Diana and Roma.
Bugün çarşamba. Bugün için özel bir görüşmem var. <laughs> Bugün Wednesday olacağım. Okula gitme zamanı. Günaydın.
Ha?
Hı? Ha?
Ah hayır. Okul eşyalarımı evde unutmuşum. Diana.
Ne?
Yedek defterin var mı?
E, tabii. Hı.
Hmm. Siyah deftere normal kalemle nasıl yazarım anlayamadım.
Beyaz kalem. Hı.
Vay Diana, teşekkürler.
Rica ederim.
<gasps> Oyun zamanı.
La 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 la. Aa. Ah hayır, kitabımı unuttum. Hı. Diana, kitabını ödünç verir misin? Evet, dolabımdan alabilirsin. Sağ ol. Ha? Aa! Aa! Neyin var? Dolabında bir iskelet vardı. Ne yani? Bu benim arkadaşım Bob.
Merhaba Diana.
Merhaba Bob.
<laughs>
Hangi kitaba ihtiyacım var? Matematik lütfen. Matematik.
Tamam.
Bob seni korkuttuğu için üzgünüm. Sorun değil. Teşekkürler. Güle güle Bob.
Öğle yemeği zamanı.
Nefis. <gasps>
Mm, mm, mm. Mm, mm, mm. Ah hayır, öğle yemeğimi evde unutmuşum. Hmm. İstersen paylaşabiliriz. Evet, harika.
Bu nedir? İğrenç. Çok lezzetli, dene. Tamam, birini deneyeyim. Hı hı. Hmm. Iı. Hmm, teşekkürler, gerçekten çok lezzetli. Söylemiştim.
Roma, iki artı üç kaç yapar?
Um, mm-mm. Diana, yardım etsene.
E, tamam. Endişelenme. İki artı üç beş. Anladın mı?
Evet. iki artı üç eşittir beş.
Evet. Cevap doğru.
Diana, yardım için sağ ol.
Mutluluk duyarım.
Ha? Teneffüs zamanı.
Diana, ne yapıyorsun?
Ne? Eğlenceli. Hadi beraber yapalım.
Yaşasın!
Yaşasın!
<laughs>
Aa, evet.
Süper!
Çocuklar, boyama yapmaya başlayalım.
Yaşasın!
Yaşasın!
<laughs>
Hayır. Resim yapamam. Ha? Tink. Ne yapacağını biliyorsun. Bu da ne? Endişelenme, sana yardım edecek. İster misin fırça?
Ha?
Hayır.
Tink. Aa, bu sevimli canavar.
<laughs> Ders bitti. Güle güle çocuklar.
Yaşasın!
Yaşasın.
Diana and Roma.
Kırmızı siyah mücadelesi yapalım. E, tamam. Tink. Tink. Ne yapacağını biliyorsun. Ha! Ha, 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 ha. Hmm. Hı hı. La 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 la. Hmm. Hangi rengi istersin? Hmm. Pembe olabilir mi? <laughs> Bak ne kadar güzelsin. Hıh. Ben de. El sanatı. Bak çok tatlı. Hah. Ben hazırım. Ha? İlginç. Bir şeyler eksik. Ne? Böyle kedileri seviyorum. <laughs> Hayvan. Hmm. Evcil hayvanlarıma bak. Ah, hayır. Hmm. Hadi seni Yedirelim. <laughs> Süper. Benim tatlı arkadaşlarım. Ah hayır. Umarım pembe değildir. Slime. Slime'ıma bak. Bak ne kadar güzel. <laughs> Hmm. Beyaz ve siyah dışındaki renkleri sevmem. Tarzımla tanışın. Biraz siyah ve beyaz ekleyeyim. Yeterince siyah değil. Aa, bu slime'ı beğendim. Şimdi ben de. Ev ödevi. Ama okul eşyalarım yok. Hmm. Benimkini al. Ah, ürkütücü. Ah, ah, ah. Ha? Benim için çok karanlık. O zaman renklendirelim. Vay! Hadi başlayalım. <laughs> Bunu sevdim. Bununla okula gitmem. Tekrar deneyelim. Sürpriz mi? Umarım siyah beyazdır. Hmm. İçinde ne var? Aa! Hmm. Aa, balonları severim. Pembe balonları sevmem.
<gasps> Ne yaptın? Çok daha iyi. Hı. Benim sıram. <gasps> Oda temizliği. <laughs> Aa! Her şeyi temizleyeceğim. Hmm. Ha? Wednesday, bunlar senin sanırım. Bunlar için sağ ol. Hadi başlayalım. La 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 la. Abrakadabra bumra bum. <laughs> Çok daha iyi. Hazır. <laughs> Ne kadar güzel bir kağıt topum var. Kurabiye. Ha? Siyah ve beyaz. Bu daha iyi. Lezzetli. Hmm. Hadi süsleyelim. Son adım. Şimdi pasta daha lezzetli. Oo. Sıradaki ne? <gasps> Aa, İskelet. <gasps> İskelet nerede? <gasps>
Merhaba.
Hmm. Aa.
Aa, biraz kumaş lazım. <laughs> Hadi. Benim tarzım değil. Çay zamanı. Hmm. Süper. İskeletler. Son kez. Elbise. Hmm. Ah, hayır. Hmm. <gasps> Güzel elbise. Mm-mm. O ne yapıyor? Hı hı. Hazır. Bu elbise çok daha iyi.
Diana and Roma.
Hmm. Diana geç kaldı.
Okula geç kaldım.
İlk kural geç kalma.
Üzgünüm.
Hadi içeri gir. Bir sonraki öğrenciye geçelim. Hadi.
Merhaba Diana. Aa, merhaba. Birlikte oturalım. Evet, tamam.
Ah, hayır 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 hayır. Bir koltukta bir öğrenci.
Tamam.
Merhaba Roma.
Merhaba.
Ah, otobüste yemek yasak. İçeri gel.
Merhaba Roma. Merhaba Roma.
Merhaba kızlar.
Son öğrencimiz. Merhaba. İçeri gel. Öğrencilerin hepsi otobüste. Hadi okula gidelim.
Merhaba.
Kemerlerinizi bağlayın.
Hadi oynayalım.
Bunu kim yaptı? Lütfen sürücüyü rahatsız etmeyin.
Üzgünüm.
Çok sıkıcı. <laughs> Merhaba.
Roma, ne yapıyorsun? Otobüste pencereyi açmayın.
Yeni kıyafetlerimi gördün mü? Hayır, göstersene.
Diana, otobüste gezinme.
<gasps> Bak bende ne var? Hmm. La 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 la.
Bende de var. Bende de.
Otobüse çöp atmayın.
Üzgünüz. Her şeyi temizleyeceğiz.
Aa, okulumuzu görüyorum. Roma, bir şey unutmuş olabilir misin?
Hmm. Ah hayır, sırt çantamı unuttum.
Kabinde eşyalarınızı unutmayın. Çocuklar, iyi günler.
Merhaba sınıf.
Merhaba öğretmenim.
Şimdi fen dersi.
Kertenkelem var.
Kurbağam var.
Diana, tahtayı temizle lütfen.
Tamam. Oo. Hı? Öğretmenim, bitirdim.
Teşekkürler Diana, oturabilirsin.
Bu nedir?
<laughs> Ne? Sadece şaka.
Kötü şaka. Evet, eşek şakası.
Sınıf sınıf, derse devam.
Öğretmenim, öğretmenim bitirdim.
Ah, ders bitti.
Evet.
Hoşça kalın. Merhaba, içeri girin. Eve gitme zamanı.
Diana and Roma.
Günaydın çocuklar.
Merhaba öğretmenim.
Bugün Noel ağacımızı süsleyeceğiz.
Evet.
Bakalım nasıl süslemelerimiz var.
Bu nedir?
Öğretmenim ama bu çöp.
Bu çöp değil. Geri dönüşümlerden oyuncak yapacağız.
Güzel. Hadi gidelim.
Önce Noel balosu yapalım.
Vay vay vay. Yardıma ihtiyacım var. Ona yardım edelim. Tamam. Teşekkürler kızlar. Rica ederiz.
Bunun gibi Noel toplarınız olmalı.
Evet.
Bakın, Cadılar Bayramı'ndan kaldı. Hmm, bundan ne çıkabilir?
Bir fikrim var. Çocuklar hadi. Hadi boyayalım.
Evet.
Vay!
Bu bir kardan adam.
Noel şekeri yapalım.
Ha?
Bah! Evet. Roma lütfen bunları öğrencilere dağıt.
Tamam.
Bu hazır.
Hmm. Bundan ne yapabiliriz?
Roma, çan yapabiliriz.
Harika fikir.
Kes, boya, süsle.
üç, iki, bir. Sınıf, ne düşünüyorsunuz? Bu malzemelerden neler yapabiliriz?
Bilmiyorum.
Noel fiyonkları yapabiliriz.
Hayır. Öğretmenim ne yapacağımızı bilmiyoruz. Hı hı.
Küçük bir sırrı var. Şimdi bir yay gibi görünüyor.
Vay, gerçekten mi? Roma, yardım mı lazım?
Evet, lütfen.
Tamam. Son adım.
Öğretmenim, öğretmenim bak.
Öğretmenim, öğretmenim bak.
Vay, şahane.
Ama Noel Baba nerede? Onsuz Noel'in anlamı olmaz ki.
Hadi yapalım.
Hadi boyamaya başlayalım. Bu nedir?
Sıradakimiz.
Bununla ne yapabiliriz? Lollipop gibi görünüyor. Noel lollipopları yapma zamanı.
Çocuklar kağıttan çelenk yapalım.
Nasıl yapılacağını biliyorum. Kağıdı kesip yapıştıracağız.
Aynen öyle. Hadi yapalım.
Bitti.
Ve Noel'in küçük büyüsü. Hmm. Hı? Güzel. Öğrenciler, bakın sınıfımız ne kadar güzel oldu değil mi?
Evet.